Sayın Şube Müdürlerim, kıymetli misafirler ve basınımızın güzide mensupları. Okul kütüphanemiz merhume Berrin Açıkgöz hocamız adına düzen, düzenlenmesiyle ilgili açılış programına hepiniz hoş geldiniz. Sayın Şube Müdürlerim, program akışını arz ederim. Okul Müdürümüz Sayın Aytekin İldeniz'in konuşması, merhume Berrin Açıkgöz'ün değerli eşi Sayın İlyas Açıkgöz'ün konuşması, plaket ve çiçek takdimi, kurdele kesimi, kütüphanemizin gezilmesi ve kapanış. İlk olarak okul müdürümüz Sayın Aytekin İldeniz'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, Sayın Şube Müdürüm, kıymetli misafirlerimiz, değerli arkadaşlar, basınımızın yüzde mensupları. Merhum Berrin Açıkgöz hocamızın adına düzenlenmiş olan okul kütüphanemizin açılışına hoş geldiniz. bin dokuz yüz seksen iki ve iki bin beş yılları arasında şahsımın ve burada bulunan birçok arkadaşımızın öğretmenliğini yapmış olan Berrin hocamız, Türkçe ve edebiyat derslerinde, önce ortaokul, akabinde edebiyat derslerinde bizler üzerinde çok büyük bir emeği var. Öğretmenimiz görev süresi boyunca örnek bir eğitim neferi olarak gönüllerde fethetmiştir. Hocalıktan ziyade okulumuzun Berrin ablası olarak bilinmiş, takdir edilmiştir. Mert, açık sözlü, e, sevecen, yardımsever bir kişiliğe sahiptir. Bizler biliyoruz ki değerli misafirlerimiz, bir ordu için cephane neyse, ilim için, irfan için kütüphanede odur. Silah, düşmanı yok etmek için, kitap ise cahilliği yok etmek için vardır. Kendisi hayattayken cehaletle mücadele etmiş olan hocamız, şimdi yaklaşık üç yıl önce aramızdan ayrılmış olup, ismiyle yine cehaletle mücadele edecektir. Bu vesileyle okul kütüphanemizin yeniden düzenlenmesinde, hocamızın adının yaşatılmasında, başta kıymetli eşi İlyas Açık Bey, Açıkgöz Bey olmak üzere e, değerli kelimeleri, kızlarımız, üçü de doktor olan Ayça Hanım, Konca Hanım ve Sümeyye Hanım, okulum adına, tüm ellinci yıl mensupları adına çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum, saygılarımla.
Merhume Berrin Açıkgöz hocamızın değerli eşi Sayın İlyas Açıkgöz'ü konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Sayın İlçe Milli Eğitim Şube Müdürlerim, değerli misafirler, basınımızın güzide mensupları, Kozan ellinci Yıl Lisesi'nde Berrin Açıkgöz'ün anısına düzenlenen Z Kütüphane'nin açılış törenine hoş geldiniz diyorum. Berrin Açıkgöz sadece benim değil, Kozan'ımızın, kusura bakmayın.
Devam et hocam.
İlyas Açıkgöz Bey'e plaketini vermek üzere Şube Müdürümüz Sayın Osman Bayer'i davet ediyorum.
Kütüphaneler biliyoruz
Şöyle alalım hocam sizi. Teşekkür ederiz.
birer hazine barındıran en önemli mekanlardır. Çünkü kitap bir nedir? Hazinedir. İnsanın bilgi dağarcığını genişleten, ufkunu açan, mukayese, muhakeme gücünü artıran birer hazine olduğu için bu hazineleri barındıran da en önemli mekanlardan biri de kütüphanedir. Bu bağlamda bakanlığımız da şu an bir çalışma yürütüyor. Kütüphanesiz okul, okulumuz kalmasın. Bizim ellinci yılımızın da kütüphanesi vardı ama günümüz şartlarında daha e, öğrencileri çekebilecek e, modern bir kütüphaneye kavuşturmak için bu okulda efsane olan Berrin hocamızın adına evlatları ve eşi böyle bir çalışmaya girişmiş. Bu anlamda çok büyük, önemli bir e, değer katmak için çalışmalar yürütmüş. Bu bağlamda da biz diyoruz ki yani insan ölse de nedir? Ameli kesilmez. Ameli üç şeyle kesilmiyor. Bu da nedir? Faydalı bir ilim, hayırlı evlat, bir de sadakayı cariye. Sadakayı cariye bağlamında evlatları ve eşi kütüphanemizi yaptırmış. İnşallah bu bağlamda da sürekli sevap amel defteri devam eder. Rabbim de cennetine kavuşturur. Ee, bu gayretlerden de dolayı biz e, Açıkgöz ailesine, eşine ve evlatlarına teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Ben de bu plaketi bu anlamlı günde eşine takdim ediyorum. İlyas Hocam. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Merhume Berrin Açıkgöz'ün kızları Sümeyye, Konca ve Ayça Hanımlara çiçeklerini vermek üzere Ticaret Odası Başkanı Sayın Mustafa Kandemir'i, Yusuf Baysal Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hilmi Baysal'ı ve Müdürümüz Sayın Aytekin İldeniz'i davet ediyorum.
İki cümle söyleyeceğim. Hocam bu mutluluk gözyaşım olsun. Ne mutlu ki sana böyle hayırlı evlatlar e, yetiştirmişsiniz. Arkanızdan hayır duayla yad ediliyor. İnşallah bu mutluluk sen bunu yaşarken gördün. Keşke ben hocam da görseydi. Allah rahmet eylesin. Hayrınızı kabul etsin.
Teşekkür ederim.
Gel abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Böyle şu da çıksın arkadaşlar.
Çıkıyor abi.
Gözüküyor mu? Abi öyle kalsın yani.
Ayşe Hanım.
Tamam, kesebiliriz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Şimdi Osman Hocam, ben bundan sonra da hayır yapacak arkadaşları yani hatip kutlamaya da yani orada da eksik var. Şimdi onlarla çalışmamızı yapıyoruz inşallah.
Kaymakam Bey demişti zaten.
İnşallah İlyas Hoca'nın hayrına da ay, kızlar.
Ayça hocam hiç bakmıyorsunuz ha. Farkındayım da bir güzel bir an olsun en azından.
Hocam, başkanımız da, müfettişimiz de, anımız da var onunla. Hmm. Kadirli Biltepe'den geldi.
Tamam mı? Ayça Hanım, Ayça.
Berrin Hanım sadece benim için değil, Kozan'ımız için önemli bir değerdi. O iyi bir anne, iyi bir eş, başarılı bir öğretmen olmanın yanında yeni nesiller için örnek olacak, model olacak bir insandı. Biliyorum ki onun anısı yetiştirdiği öğrencilerin gönüllerinden hiç silinmeyecektir. Öyle düşünüyorum. Ancak bundan sonra burada çalışan genç öğretmenlerin de ondan alacağı feyizler var. Bizler çocukları veya çevresi olarak ondan çok şeyler öğrendik. Yeni nesil, yeni neslin de ondan bir şeyler öğrenmesi için, onu tanıması için, öğrenmesi için öğrenmesini istedim. Anısını onun için burada yaşatmak istedim. Teşekkür ederim.
Evet hocam. Hayırlı olsun. Konuşur musun?
Edebiyat dersini annemden aldım ve herkes de Türkçemin ne kadar iyi olduğunu söyler. Annem hem öğretmenim hem canım annemdi. Hayatıma çok şey kattı. Her şey için ona çok teşekkür ediyorum ve her zaman yanımızda olduğunu biliyorum. Onu çok seviyorum. Rüzgar, bir şey söylemek ister misin? Ha?
Evet, annenden için neler söylersin?
Anneannemi çok seviyordum. Ruhuna el Fatiha.
Oh.
Buradayız. Tamamdır abi.
Hocam dersini hatırlıyorum, size hatırlamıyorum.
أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bi bereketil Kur'anil azim, bi bereketil Kur'anil azim, bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya kerim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, okunan yüce Kur'an'dan hasıl olan ecir ve mensubattan doğu ile batı arasında yatan ehli imanla göç etmiş bütün din kardeşlerimizin ruhu için ve bu kütüphanenin açılmasına vesile olan merhum Berrin Açıkgöz'ün ruhuna hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Mekanını cennet, kabrini pür nur, günahlarını affeyle ya Rabbi. Geride kalan ailelerine de sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Bütün ocaktan umanlarımızın ruhu için, kahraman ordumuzun, güvenlik güçlerimizin mansur ve muzaffer olması için El Fatiha.